Hallo arkadaşlar.
Hallo arkadaşlar.
Yepyeni bir abur cubur... <laughs> Ne çekiyorduk biz?
<laughs> Yepyeni bir yemek kapışmasından sizlerleyiz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Merve'yle ikimiz tek başımıza kapışacağız.
Evet.
Çok iddialı kendisi. Dedi ki ne, ben bugün seni yerim. Ben dedim yemesin, yerim, yemesin, yerim, yemesin derken dedik o zaman gel.
Ve neyle kapışacağız biliyor musunuz? Bununla.
Türk bisküvisiyle.
Türk bisküvisi.
Ve yanında olmazsa olmaz dedik yine bir de Türk gazozumuz olsun. Türk gazozumuzu <laughs> aldık arkadaşlar. Bu defa içecek var değil mi?
Tamam. Evet, burada.
İçecekle kendimizi öldürmeden <clears throat> bilmeyen arkadaşlar için hemen söylüyorum arkadaşlar. Elimizde böyle kartlarımız var. Ne kadar çekersen o kadar yeme mecburiyetin var. 1 çekersen 1, 2 çekersen 2, 3 çekersen 3 yemek mecburiyetindesin. Bu yön değiştiriyor. Yani ben çekiyorum, bu bana çıkarsa yön değişiyor ama iki kişiyiz. Bence bunlara gerek yok.
Evet, mantıklı.
Değil mi?
Çıkar onları.
Bunlar çıktı arkadaşlar. Bunu hiç söylememişim sayın. Ben tokum, yemeyeyim kartı var. Almıyorum. Teşekkür ederim kartı var. Bir de artı 4 kartımız var. Bunu çekersem Merve'ye artı 4 kitleyebiliyorum. Merve çekerse bana artı 4 kitleyebiliyor. Onun dışında bir de artı 2'lerimiz var. <clears throat> Aynı artı 4'teki gibi çeken diğerine artı 2 kitleyebiliyor. Bu kadar. Anlaşılmayan bir şey yok zaten.
Ya.
O zaman hiç uzatmadan hızlı bir şekilde başlayalım derim. O zaman bugün.
8 tane böyle paketimiz var. Bakalım kim önce pes edecek?
Tabii ki sen.
Bilmiyorum ya. Ben bunları seviyorum aslında. Sen bunları seviyor musun?
Şimdiden siz de yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar kimin kazanacağını düşünüyorsanız. O zaman bunları böyle dökelim. Açalım. Ha, bunlar az çikolatalı gibi.
Evet. Hadi başlayalım.
Hadi o zaman ortamızı alıyoruz. Ladies first diyoruz ve kartı sana bırakıyoruz.
Başlıyorum.
Başla bakalım.
1.
Bir, güzel. Güzel.
Şöyle.
Bir her zaman için iyidir.
Biri ve yiyorum.
Ben hiç bekletmeden çekiyorum ve 2. Şaşardım. Ama 2 iyi.
Hı.
Şöyle sandviç yapmak istiyorum. Sandviç yapmak istiyorum. Ya geçenki hatayı yapmayacağım. Teker teker. Bu gitmez. <laughs>
Çok kuru.
Bir de hiç mutlu etmiyor yani yerken. Şöyle bir ekler mekler olsaydı. Bir de dişlerin arasına falan giriyor.
Haha. Artı 2. Ye bakayım. <laughs>
De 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 de.
Ne? Nine.
<laughs>
<laughs> 4 tane önüme alıyorum.
<laughs> Kafadan yedi. Bir. Çok iyi. Çok iyi. Şöyle boşaltayım direkt masaya. Aldın mı 3 tane? Yalan söyleme.
Aldım.
2. Güzel arkadaşlar. Buradan ülkeye sesleniyorum. Şunlar birazcık daha yumuşak. Biraz çeker misin? Lütfen. <laughs> Ne o? Merve gideceksin. Ben verebilir miyim? Sen zaten 2 paket yedin. Ben çekeyim. Herkes bir önündekini yesin diyeceğim de benim önümde bir şey yok. 2. Güzel. Ben 2-2 gidiyorum.
Gidiyorum.
Allah iyi ballısın ha.
Dur.
<laughs>
Sen kartları hiç karıştırmamışsın.
Ben almayayım. Ya al. Al. Ama.
Ben de mi?
Oha, artı 4 mü? <laughs>
Artı 4.
Sinsilik. Ben yerim.
Ye bakayım.
Ben yerim. Ben şu anda gerçekten söylüyorum, daha 5 paket rahat yerim. Ben direkt bir çekeyim. Artı 2. Çok fazla sevindim.
Hep ben bir şey çektiğim zaman sen de ona benzer çekmek zorunda mısın?
Her gecenin bir gündüzü, her gündüzün bir gecesi vardır diye bir Emre sözümüz var. Hayır ya. Ne ya? Aldım. Oh! God damn it. God damn it. Aman tanrım. <laughs> Ben almayayım. Aa dur, gördüm, almam lazım onu. <laughs> Onun devamı da var da ayıp olur diye söylemiyorum.
O kötü bir şey değil ki.
God damn it fucking shit mi? <laughs> Kötü değil mi? <laughs> Değilmiş. O zaman baştan alıyoruz. Sen bunu çekiyormuş gibi yap. Kaldır. Oh my god. Yok. <laughs> God damn it fucking shit. <laughs> Oldu mu? <laughs>
Bunu da içemiyorum. Şişirecek diye korkuyorum.
Şişiriyor.
<laughs> <laughs> Ben bu şişelerden içemiyorum.
Ben de kendimi stopluyorum. Beni biliyorsun guluk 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 gidiyor ya.
Ben mi?
Hı hı.
Bu süper.
Ne o? Güzel. Bir, güzel. Her türlü gideri var.
Hep aynısını çekiyor.
Artık
Hep aynısını çekiyor.
çok özür dilerim. Yok yapacağım.
Çok gıcıksın bugün.
Fazla gülmemeye çalış. O kurabiyeler ve
Aa. Ne? Ne? <laughs> Nein. Nein.
Ben vermek istiyorum, sana güvenmiyorum ya. Sanki hiç almıyorsun. Senin bu kule hiç bilmiyor niye? Ya sen onları yiyebilecek misin?
Beklemiyorum ki.
<laughs> Tamam, çektim. 2. Pes edebilirsin.
Nein.
Ben sadece bisküvi yarışması değil, kaç tane gazoz içebilirim onun yarışmasını da yapıyorum arkadaşlar.
Kaç tane yedim acaba?
Onu arkadaşlar şu anda görüyorlar ama iyi yedin.
Biz bilmiyoruz ama. Ben daha mı çok yedim?
Sana hep öyle geliyor. Bir zamandan sonra o şeker senin beynine vuruyor. En fazla yediğini <laughs> düşünüyorsun.
Benim vuruyor.
Şişiyorum. Buna bir zaman koyalım. Bir şey yapalım. İnşallah 3 çıkar.
Ben almam.
Al. Sana artı 2. Allah'ın sopası yok işte. Al. Şu anda parmağımı böyle sokup <laughs> şunun arasından böyle. <laughs> Bazıları var ya böyle kibarlar böyle. Şunu çıkarırlar böyle göğe kimse görmesin diye <laughs> sokarlar. Güldüğüne göre bana bir şey geldi. Bir şey diyeceğim. 3 kere 4 kitledin. Ne yapacağız?
4 tane alır mısın öne lütfen?
4 tane mi alıyorum önüme? Şöyle. 4 tane mi aldım? Şimdi sıra kimde? Bende. Bir daha çekeyim. Hayır! 2. <laughs> Hiç lezzetli değil ya.
2. 2.
Pes etme oranına kadar.
Benim daha değil.
Yüzde kaç böyle mesela?
Ben %10 falan.
Şu anda o midemdeki çığlıkları duymanızı isterdim. Her yerimden bisküvi dökülüyor.
1.
<laughs> Konuşamıyorum. Her yerim doldu. Ne yapayım şimdi? Şöyle bir gülmem lazım. Ben almıyorum ya. Yeter. Almıyorum yani.
Pes.
Pes. Yok.
3 tane daha yiyemem.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Merve'yi gömdüm.
Ben senden daha fazla yedim.
Sana şöyle bir şeyde itirafta bulunabilir miyim? En fazla belki bir iki üç tane daha yiyebilirdim. En fazla.
Daha yerdim.
Hı hı.
Çok zorlardı.
Hı hı.
Yerdim ama.
Hı hı.
Ama çok şekerli.
Bundan sonra yemek konusunda bana saygı duymanı istiyorum yani. Artık kabullen bunu ya. Biz ne yapalım?
Daha güzel bir şey olsaydı önümüzde yerdim. Ama bunlar bir de kuru. Su içmek istiyorum, şişiriyor.
Böyle bir şey yapalım mı?
Midesi daha büyük, evet.
Bir dakika, ne demek? Tam olarak şurada ne demek istiyorsun? Midesi daha büyük derken.
Yani erkekler daha çok yer, daha hızlı yer.
Niye şu hareketi bir yap?
He, ben çok yemeği çok seviyorum.
Bir erkek adam. Aşırı fazlasıyla.
Ama bunu değil ya, bunu değil. Tebrik ederim.
Seçim yanlıştı diyelim.
Hı hı.
Böyle bir şey yapalım mı?
Hı.
Bence bu saatten sonra beni yenemeyeceğini kabullen.
Evet.
<laughs> Tamam.
Bir gün yeneceğim.
Şöyle yapalım mı?
Heh.
Böyle yapalım. Biz ikimiz bir ekip olalım.
Hı hı.
İki tane arkadaş bize yorumlardan, Instagram'dan bir yerden ulaşsınlar. İkisine karşı beraber kapışalım.
Tamam.
Ekip olarak kapışalım. Ekip olarak gücümüzü gösterelim. Pes artık dedirtelim.
Tamam, okey.
Seni tebrik ediyorum.
Arkadaşlar yorumlara yazın katılmak isteyenler.
Yorumlara yazın, Instagram'dan ulaşın, bir yerden ulaşın bize arkadaşlar. Zaten bütün linkler, her şey videonun altında mevcut, görebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ne kadar bizi zorlasa da çok eğlenceli bir videodu. Umarım sizler de en az bizim kadar eğlenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın ve en önemlisi abone olun. Abone olaraktan bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.